Buyurun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu basın toplantısını niçin yapıyoruz? Birkaç gün önce sosyal medyadan paylaştığım yazılar haber oldu. Onun üzerine sorulan sorulara karşı bir cevap vermeye ihtiyacı doğduğundan dolayı bu basın toplantısını yapmış bulunuyoruz. Değerli basın mensupları, Türkiye'mizin dünya gündeminin ekonomik, terör gündemiyle çalkalanırken <clears throat> milli görüşe olan ihtiyaç her gün daha büyümektedir. Bunun farkındayız. Çünkü biz biliyoruz ki milli görüşün temel ilke ve prensipleri inancımızdan kaynaklanan hem ekonomisi hem siyasi ve hem de toplum ahlakıyla ilgili bizim inancımızın ete kemiğe büründürülmüş, günümüze yansıtılmış halidir. Milli görüş ve adil düzen. Biz bunu biraz kodlu söyledik her zaman. Çünkü malum şeyler, kanunlar, yasaklar bizim böyle şifreli ve kodlu söylememize sebebiyet veriyordu. Şimdi bu söylediklerim malumun ilanı oluyor belki de. Değerli arkadaşlar, 1989 yılında Refah Partisi Gençlik Kolları ile başlayan siyasi mücadelemiz, Refah Partisi Gençlik Kolları üyesi, Refah Partisi Gençlik Kolları Yönetimi, Refah Partisi Gençlik Kolları Başkanı, Fazilet Partisi Merkez İlçe Teşkilat Başkanı, Saadet Partisi İl Yönetim Kurulu üyesi, 2004 Belediye Başkanı adaylığı, 2011 Bilecik Milletvekili adaylığı, 2010'dan sonra da 5 yıllık, 6 yıllık bir il başkanlığı görevimiz devam etmekteydi. Tabii bunları söylerken Efendimiz Aleyhisselam'ın bir düsturuyla başlayayım. Yergide de, övgüde de itidalli olmak lazım. Bizden şu an böyle sert açıklamalar bekleniyorsa bu olmayacak. Çünkü bizim partimizle ve davamızla hiçbir sorunumuz yoktur. Biz şuna inanıyoruz ve biliyoruz ki milli görüşün temsilcisi olan Saadet Partisi savunduğu ilkelerle dünyanın ve Türkiye'mizin ihtiyacı olan bir partidir ve milli görüş kadroları inandığı milli görüş prensiplerini ve adil düzeni er geç kuracaktır. Bundan zerre kadar şüphemiz yok. Ama işte bir gönül de iki karpuz olunca, iki insan olunca bazen böyle problemler çıkabiliyor.
2014 Mayıs'ında olan Saadet Partisi Büyük Kongresi'nde iki listeyle kongreye gidildi. Birisi Genel Başkanımız Mustafa Kemal Akbey'in listesi, diğeri de Milli Görüş liderinin oğlu olan Doktor Muhammed Ali Erbakan Beyefendinin listesi yarıştılar. Ben bu kongrede Fatih Erbakan Bey'in Genel İdare Kurulu üyesiydim. Tabii biz kongreyi kaybettikten sonra biz genel merkeze etik olsun diye sözlü istifamızı verdik. Genel merkez kabul etmedi. Bunun il teşkilatları tarafından belirlenmesi gerektiğini söylediler. Genel merkezden sorumlularımız geldi. Burada il teşkilatlarla ilçe teşkilatları görüştüler ve göreve devam etme kararımız çıktı. Biz devam ediyor idik. Tabii kongrede diğer listeden aday olmamız hasebiyle bu insanın, güzel kişiliklerin fıtratında vardır. Biraz böyle şüpheyle bakılır. Biz de yani kendi fikrimiz ve zikrimizden doğru bildiğimiz şeyleri genel merkezde sıkıntıları dile getiriyorduk. Yeri geliyor eleştiriyorduk. Yeri geliyor tavır alıyorduk. Muhtemelen bu genel merkezde bir sıkıntı yaratmış olmalı ki hem 2015 milletvekilleri seçiminde hem de Bilecik ilçe kongrelerimizde bizim istemediğimiz şekilde gelişmeler yaşandı. İşte biz başka milletvekili adayı istiyoruz. Onlar yapmadı. Biz kongrede partimiz bir adım daha iyi ileri gitsin. Yeni arkadaşlardan kadro kuralım dedik. Onlar bunda başka şeyler aradılar. Ve genel merkezle aramızdaki sıkıntı böyle bu süreçte devam etti. Şimdi Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan 36 yaşında, elektrik elektronik mühendisi, işte doktorasını siyaset bilimi üzerine yapmış genç bir siyasetçi. Şimdi bununla hareket etmemizde genel merkezden dolayı sıkıntı yaşanıyordu. Yani Fatih Bey'le hareket etmemiz genel merkez istemiyordu. Ama biz de Fatih Bey'i seviyoruz. Yani bu gönlümüzde olan bir şeydir. Bizim parti içinde, parti çalışmalarında yapmamız gerekenden değerlendirmeler lazım idi. Bence öyleydi. Ama onlar benim yaptıklarımla değil de gönlümde olan, işte Fatih Erbakan Bey'e olan sevgim, sempatim biraz genel merkezde aramızı açmış idi.
Ve bazı söylemlerde de genel merkeze biz Fatih Erbakan yani yanlış yapılıyor. Biz partiyi büyütmeye çalışırken genel merkez bu tutumundan dolayı taban bölünüyor, taban işte vakıfçı, genel merkezci diye bölünüyor. Biz bunu birleşsin, Fatih Bey'in genel merkeze tekrar alınmasını teklif ederken genel merkez buna zannedersem sıcak bakmadı. Ve bu süreç böyle işledi. Son olarak da bir hafta önceki, iki hafta önceki il başkanları toplantısında biz genel merkezin hem genel söylemleriyle hem de iç meselelerimizden dolayı biraz eleştiri yapmıştık. Bu eleştiri sonucunda geçtiğimiz çarşamba günü Genel Başkan Yardımcımız bizi arayarak görevimizin bize teşekkür etti. Bir değişiklik yapılması gerektiğini söyledi. Yaptığım hizmetlerden dolayı teşekkür etti ve görevden alındığımı söyledi. Biz de kendilerine teşekkür ettik. Allah razı olsun dedik. Ve çarşamba günü itibariyle bizim Saadet Partisi Bilecik İl Başkanlığı görevimiz sona ermiştir. Ama bu Saadet Partisi ile gönül bağımızın kopması manasında değildir. Biz Saadet Partisi'nin doğruluğuna, ilkelerine sonuna kadar sahibiz ve destekleyeceğiz. Saadet Partisi'nin baştan ifade ettiğim gibi ilkeleri şu an dünyanın muhtaç olduğu prensipler, ilkelerdir. Dolayısıyla Saadet Partisi'nden ben yönetim olarak ayrılmış bulunuyorum. Ama gönül bağım her zaman devam edecektik. Üyelik olarak devam edecektik. Yönetimde olmamamız, il başkanı olmamamız bizi davamızdan soğutmayacaktır. Biz bu süreçte ne yapacağız? Tabii gönlümüzde olan Fatih Erbakan Bey'in kurmuş olduğu Erbakan Vakfı mevcuttur. Biz Erbakan Vakfı'yla Bilecik'te de vakıfı kurarak kendisiyle istişare edeceğiz, kendisiyle görüşeceğiz, kendisini Bilecik'e davet edeceğiz. İstişare ederek bu vakıf çalışmasını yapmayı düşünüyoruz. Ama bir müddet dinleneceğiz. Ondan sonra da inşallah bir vakıf çalışması yapacağız. Benim yani iç meselelerimizi çok da deşifre etmeden, çok da detaya girmeden anlatacağım bunlardır. Dolayısıyla geldiniz, teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Biz bu süreçte de il yönetimindeki arkadaşlara ve diğer yönetimdeki arkadaşlara, bizi sevenlere böyle istifa çağrısı, bırakın çağrısı yapmadık. Dolayısıyla istediğimiz arkadaşımız herkes partide görevine devam edebilir. Bunu da ifade etmiş olayım.